Burada da arkadaşlar adanın görseli var bu şekilde. Bakın burada da üç bin baht diyor denizaltı yüzme şeyi falan.
Diving.
Paraşüt var üç bin baht, bin beş yüz T L. Böyle Buda heykelleri falan var. Güzel manzaralar var. Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda Tayland'ın Pattaya şehrinde adalara gideceğim. Burada birkaç tane güzel ada var. Koh Larn adası diye. Yanımda Alper de var. Alper'le beraber gideceğim. Bir önceki videomda tanıtmıştım zaten sizlere Alper'i Tayland'da yaşam videosuyla. Pattaya'nın şehir merkezine yakın bir yerde arkadaşlar. Feribotlar kalkıyor böyle bir yerden. Biz de şimdi bilet alacağız buradan. Arkadaşlar bileti bota bindikten sonra alıyormuşuz. Şu arkamda gördüğünüz yerde güvenlikler söyledi. Ve burada da bir sürü insan var. Bakar mısınız arkadaşlar? Gidip geliyorlar yani sürekli.
Şey de şöyle.
Adaya neyi?
Mesela hızlı giden botlar var. Şu ufak botlar göster. Burada sürekli onlardan satmaya çalışıyorlar.
Evet, şuradaki.
Fiyatları yüksek onların. yüz iki yüz baht falan. İleride normal feribot da var. Onlar işte ucuz otuz kırk baht. Yani biz ona gidiyoruz.
Abi hiçbir şey yani, bir dolar nereden baksan.
Ha tabii canım yani fark etmiyor da.
Ama bayağı da giden insan var. Demek ki çok güzel bir ada. Sen daha önce gitmiş miydin Alper?
Kanka bir kere gittim ben de işte geçen sene falan. Hani biraz hava kapalıyken güzel. Yani şu an aşırı sıcaktır gittiğimizde. Bayağı kafi, kapı kap.
Ya e, öneriyor musun peki?
Kanka güzel, çok daha güzel adalar da var mesela. Yani diğer Phuket tarafından gidilen adalar falan çok daha iyi yani. Denk gelirse bir gün gideriz beraber. Hani çok iyi yani.
Bakalım.
Ama bu da fena değil.
Böyle buradan bileti alıyoruz arkadaşlar. Botlar da bu şekilde. Buralarda kahve falan almak isterseniz satıyorlar. Ne bileyim kek, cips falan.
Üst kata mı çıkalım?
Ha, üst kata çıkalım. Böyle oturacak yeri falan var arkadaşlar üst katta. Arkadaşlar sabah erken saatlerde başlıyormuş ve feribotlar akşam beşe kadar devam ediyormuş. Gün içinde sürekli mesela belli aralıklarla varmış. Biz de otuz bahtta biletimizi aldık. Şimdi gideceğiz birazdan. Hareket etmesini bekliyoruz. Burada da adadan gelen feribotlar var arkadaşlar. Bayağı insan gidip geliyor yani.
on beş yirmi dakika falan bekledik arkadaşlar. Şimdi hareket ettik, gidiyoruz. Teknenin içi de bayağı doldu yani böyle. Bayağı insan gidip geliyor ya Alper.
Aynen. Kanka işte burası yakın yani diye bir de meşhur direkt adanın karşısında hemen şurası baktığın zaman gözüküyor zaten.
Evet evet, Koh Lan Adası. Çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Bu şekilde arkam Pattaya. Koh Lan Adası'na doğru gidiyoruz. Şu karşıda gördüğünüz yerde Koh Lan Adası. Bu feribotlar arkadaşlar ortalama yarım saat kırk dakika civarı falan sürüyormuş. Biz hala yoldayız, gidiyoruz. Manzaralar bu şekilde böyle. Yol üstünde arkadaşlar böyle bakın küçük küçük adalar var ve adaların plajları falan da çok güzel, böyle bembeyaz gözüküyor. Koh Larn Adası da hemen karşımızda. Koh Lan Adası arkadaşlar böyle küçük bir ada, hani çok aşırı aşırı büyük bir ada değil. Adaya yaklaştık. Buralarda böyle plajlar falan var. Şuralarda ufak tefek yapılaşmış evler falan var. Bakalım ne tarafına yanaşacak bilmiyorum adanın, yani ön tarafına mı arka tarafına mı, gidiyoruz hala bu şekilde. Arkadaşlar adanın bu tarafından geldik, böyle hala gidiyoruz. Buralarda plajlar falan var. Ben bu arada adayı küçük dedim ama büyükmüş yani, böyle arkaya doğru uzanıyormuş. Bayağı yemyeşil bir alan yani. Hiçbir beyazlık yok. Her yerde yeşillik var böyle arkadaşlar. Böyle bir limana geldik arkadaşlar. Şimdi adanın içine gitmek için böyle bir koridordan yürüyoruz. Etrafta bu şekilde denizin rengi falan böyle bayağı açıldı. Daha da güzelleşti yani Pattaya'nın denizine göre. Plajlar falan var buralarda. Buradaki plajlara şuradan geçişler falan var arkadaşlar. Böyle yani çok güzel plajlar var. Adanın girişinde de böyle ada turları falan var arkadaşlar. Sizlere birazcık fiyatı göstermek istiyorum. Mesela jet ski var. beş yüz baht arkadaşlar. Sonra böyle botlar falan var. üç yüz baht. Sonra e, denizaltı suları falan var. bin altı yüz baht. Motorlarda üç yüz dört yüz baht arası arkadaşlar. Lan güzel. Böyle silah atışı yerleri falan var. Kapınka. Ya fiyatlar gayet ucuz. Ya bizim Türkiye'den falan ucuz yani arkadaşlar. Motoru yüz elli iki yüz liraya motor kiralıyorsunuz ve geziyorsunuz. Onun dışında jet skiler falan var iki yüz elli T L. Yani gayet güzel.
Burada da arkadaşlar adanın görseli var bu şekilde.
อ่าฮะ
Bakın burada da üç bin baht diyor denizaltı yüzme şeyi falan.
Diving. Aa, Sampan.
Paraşüt var üç bin baht, bin beş yüz T L. Gayet iyi ya.
Ha, jet ski beş yüz baht.
You want very cheap, very cheap. อ่า you want very cheap.
Aha.
ครับผม ขอบคุณครับ You not
Kapom.
Thank you.
เล่น motorbike.
Abi gayet ucuz ya.
Bayağı okey kapom.
Alper ne düşünüyorsun?
Ha? Kanka on numara yani, chill abi, ortama baksana yani.
Güzel mi? Değil mi? Çok güzel ortam. Biz şurada markete girelim, bir şeyler alalım kendimize ya.
Relax.
Soğuk bir şeyler.
Tamam sen gir önden, ben sigaramı.
Tamam. Arkadaşlar burada bir A yüz bir gibi şubeleşmiş marka var, Seven Eleven. Biz de içeri girip kendimize bir şeyler alacağız. Marketin içine girdik arkadaşlar. Burada kahve bölümü falan var. Yani bizim oradaki marketlerden biraz daha değişik. Mesela yemek isterseniz yiyecek bir sürü şey var. Böyle tost çeşitleri var. on yirmi tane tost çeşidi var yani arkadaşlar.
Sadece on, on baht fark ediyor bak şeydekiyle. Belki ada, adayla buradaki on baht fark ediyor.
Şehir merkezinden değil mi?
beş lira.
Yani e, bu ada, ada olduğu için burada biraz fiyat farkı var ama her şeyde fiyat farkı yok.
Bak bunlar mesela aynıymış fiyatları. Bunlarda da aynıymış.
Aynen bunlar aynı. Burada da arkadaşlar böyle kendiniz dolduruyorsunuz ve küçük bardaklar var, büyük bardaklar var. Fiyat farkı da çok yok yani, yirmi bir baht diyor. Merkezde de aynı şekildeydi. on T L yani burada istediğiniz içeceği alıyorsunuz. Çikolata, Nescafe, buzlu içecekler, buz da var burada. Ben de buzlu ice tea istiyorum kendime. Böyle buradan bardağımızı alıyoruz arkadaşlar. Şuradan buzumuzu dolduruyoruz.
Kanka bak Schweppes şeyi var ha.
Bu şekilde buzumuzu doldurduk. Ne?
Ananaslı Schweppes var. Mojito.
Aa.
İstiyorsan al bak dene.
Güzel gibi de ben abi şundan istiyorum ya. Bayağıdır canım çekiyor. Böyle on T L arkadaşlar. Gayet güzel yani. Su almak isterseniz de üç buçuk T L arkadaşlar bu şekilde. Ben bir tane su alacağım kendime. Adada her şey var arkadaşlar. Kafe var, yemek yiyecek yerler. Burası da adanın girişi. Kapınka.
นี่นี่ we check around island.
Burada da abi adanın gösteri şeyini gösteriyor. Fotoğraflarını falan. Böyle Buda heykelleri falan var. Güzel manzaralar var. Kapınka. Arkadaşlar burada kokonat satıyorlar. elli baht. Kokonatlar da bu şekilde.
Gayet güzel yani, buralara gelirseniz mutlaka kokonat denemenize tavsiye ederim. Zaten buraların meşhur şeyi. Öyle şenzoklar falan var. Onları biraz önce sorduk. Ee, elli baht diyor. Şu küçük şeyleri de otuz baht diyor ya.
Just just
Kapınka. Biraz daha ilerleri gelince arkadaşlar motorların e, ücretleri de düşüyor bu şekilde. iki yüz bahtta da motorlar var. Alper'le beraber burada bir tane şezlong kiraladık arkadaşlar. Kişi başı tanesi yirmi beş T L, elli baht yapıyor.
elli baht.
Yani gayet ucuz. Burada gelip böyle şezlong kiralayabilirsiniz. Sonra denizde yüzebilirsiniz. Botlara binebilirsiniz. Jet ski'ye, denizaltı, e, şey neydi o? Ne diyorlar onlara ya?
Diving, scuba diving. Yani.
Onlara gidebilirsiniz. Sonra adayı gezmek isterseniz motor kiralayabilirsiniz. Yapacak birden çok şey var. Hani bir gün yeter mi derseniz? Yeter mi?
Bilmiyorum, yeter herhalde ya. Erken gelirsen yedi yedi sekiz gibi.
Aynen aynen. Erken gelirsen böyle iyice gezersen olur. Hızlı bir tur yaparsan olur.
Aynen kardeşim. <laughs> Bir anda çıplak çıplak böyle.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet. Aynen. Beş açar.
Biz şimdi yüzmeye gideceğiz arkadaşlar. Buranın kumu da çok güzel yani bu şekilde. Gayet güzel bir ada. Ben benim çok hoşuma gitti. Etrafta bu şekilde.
Burada var ya on on beş metre su çekiliyor böyle akşamları falan. Su belki dubalara kadar gidiyordur şey su.
Aa, buralara kadar geliyor herhalde su tek.
Ya işte sabah buralarda oluyor. Akşam da ta şeye kadar gidiyor. İskelenin yarısını geçiyor.
Vay. Bizim Türkiye'de Türkiye'de de oluyor ya bu olay.
Ye- yengeçler mengeçler çıkıyor burada. Bu kadar olmuyor kanka hani. Be
Olan yerler var. Ben daha önce yaşamıştım çünkü Mersin'de, Hatay'da falan, Antalya'da.
Şu tarafa doğru gidelim isterse ya, bu taraf.
Olur. Su arkadaşlar tertemiz. Böyle yani içine bir tane taş atsanız gözüküyor. Şu an ayaklarım suyun içinde.
Bak duş alıyorum, bu kadar iyi ayarlayamıyorum suyu ya.
De- <laughs> o kadar diyorsun. Biraz yüzelim arkadaşlar. Ondan sonra da böyle biraz adayı falan gezeriz. Ne var ne yok birlikte beraber bakarız. Şimdi biraz sizlerle beraber adayı gezeceğim arkadaşlar. Adanın biraz daha iç tarafına doğru gittikçe motorlar olsun, jet skiler olsun fiyatları daha da düşüyor. Mesela bize ilk broşür gösterdiklerinde üç yüz dört yüz baht diyorlardı. Şu anda iki yüz üç yüz bahtta da motorlar var. Ve motorları günübirlik kiralıyorlar. Hani yirmi dört saat olarak kiralıyorlar. İstediğiniz kadar gezebiliyorsunuz. Sonra Buralarda yemek yeme yerleri falan var. Kokonat satanlar var. Meyve satanlar. Buraya özgü meyve falan satıyorlar işte. Bakın bunlar da tavuklar. Tavuk ayakları. Tavuk ayakları mı? Ayağa benziyor aynı. Dışını soslamışlar sanırım. Öyle buraya özgü yemekler var. Burada Tay dilinde yazmışlar ama yemek fiyatları da altmış yetmiş baht. Hani otuz kırk T L falan yani. Merkezde de yirmi otuz lira, bir on yirmi lira fark var hani buralar. Böyle meyveler falan var buraya özgü. Guava, mango. Şunu bilmiyorum, bunu ilk defa gördüm. Değişik bir meyve yani. Bunlar da mango sanırım. Mangoyu bu şekilde soyuyorlar. Böyle servis ediyorlar. Güzel meyveler, güzel şeyler var. Bunlar da güzel. <laughs> Bunların geneli zaten domuz hani. Böyle renk, rengarenk şeyler yapmışlar. Sosisler yapmışlar adamlar. Beyaz, pembe, kırmızı, turuncu. Kapınka. Hani çok pahalı değil arkadaşlar. Nasıl desem, Türkiye'de tatil yapmak isteyin. Ha burada yapmışsınız ha Türkiye'de yapmışsınız. Burası bence daha da ucuz yani Türkiye'den. Tayland. Yani e, önceki videomu izlediyseniz Tayland'da yaşam videosu çekmiştim. Tayland'a gelen Türkler vardı böyle birkaç tane Türk abiyle falan muhabbet etmiştik. Alper'le sohbet muhabbet etmiştik. İzlemek isterseniz e, kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yani orada market fiyatlarını daha detaylı incelemiştik. Öyle. Burada da böyle içecekler var. Bunlar alkollü büyük ihtimalle. elli baht yazmışlar. yirmi beş T L. Gayet güzel yani. Tayland'da arkadaşlar istediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Gece hayatı, sonra yaşam, doğa, deniz. Yani aklınıza gelen her şey var arkadaşlar. Güzel bir yer yani, gezmeye değecek yerler. Phuket tarafında daha da güzel adalar varmış. Yani oralara gideceğiz. İlk önce şimdi ben Pattaya'dan çıkacağım. Biraz daha böyle iç tarafları falan gideceğim. Asıl Taylilerin yaşadığı yerlere falan gideceğim. Ondan sonra da aşağı Phuket taraflarına falan ineceğiz. Bakacağız yani, gezeceğiz, göreceğiz Tayland'ı sizlerle beraber. Bakın buralarda da yöresel kıyafetler falan satıyorlar böyle. Gömlek var, Tayland falan diye. Güzel şeyler var yani arkadaşlar. Gömlekler yani çok hoş bunlar. Hi. How much? Ah, okay. Ee, iki yüz baht arkadaşlar bunlar. Türk parasıyla yüz T L yapıyor. Yani gayet güzel bence. Bakın böyle değişik şeyler de var. Kapınka.
O gömlekler, tişörtler falan Tayland'ın başkentinde daha da ucuz yani arkadaşlar. Mesela burada kadın iki yüz baht dedi, orada yüz baht, yani elli T L falan yapıyor. Gayet ucuz şeyler var. Belki daha da araştırsanız daha da ucuza bulabilirsiniz. Yani giyim olarak falan Türkiye'den çok çok daha ucuz buralar arkadaşlar. Burası biraz turistik yer diye pahalı olabilir. Ama e, Tayland'da Chatuchak Market diye bir video çekmiştim. Orada mesela seksen bahta falan vardı onlardan. Gitmiştik, görmüştük. E, iz, izlediyseniz bilirsiniz belki önce. Böyle çok güzel kıyafetler var arkadaşlar. Buralarda da böyle güzel güzel kafeler var. Böyle boydan boya uzanıyor sahil ilerlere doğru. Americano falan diyor mesela. Americano yirmi beş T L, Espresso yirmi beş T L, Cappuccino yirmi beş T L. Yani buralarda da böyle kafeler falan var. Kafeler yani her bir kafenin farklı bir konsepti var arkadaşlar bu şekilde. Sandalye, masa, yani güzel, çok güzel kafeler var arkadaşlar. Adada kalmak isterseniz de arkadaşlar böyle küçük küçük odalar, evler var. Böyle yerlerde kalabilirsiniz. Hani çok çok aşırı pahalı da değil. Yani Türk parasıyla iki yüz T L'ye, üç yüz T L'ye, dört yüz T L'ye çok güzel kalacak yerler bulabiliyorsunuz. Böyle güzel güzel evler var. İç taraflara doğru böyle yukarılarda falan da birkaç tane böyle ufak tefek gözüküyor kamp. Bu yoldan da arkadaşlar adanın iç tarafını gezebilirsiniz böyle motor kiralayıp. Burada böyle minibüs tarzı taksiler falan var. Onlar da gidiyor böyle iç taraflara doğru gidiyor. Yukarılarda Buda heykelleri falan varmış. Ee, gelirken görmüştük, bak şurada da var, gözüküyor mu bilmiyorum ama Buda heykeli falan var. Şu yukarılarda şöyle yollar var. Adayı geç, çevreliyor böyle. Ada e, haritalarda küçük gözüküyor ama yani bayağı büyük yani. Motorunuz olsa güzel olur aslında. Motorla gezilir buralar. Ya bizim de zamanımız kısıtlı. Bir saat sonra feribot kalkacak. Feribotla e, geri döneceğiz Pattaya'ya Alper'le beraber. Adada arkadaşlar böyle çöp arabası var. İnsanlar böyle yolun kenarına bırakıyorlar çöplerini ve böyle araba gelerek buradaki çöpleri topluyor. Bu şekilde. Arkadaşlar Pattaya'ya gelirseniz mutlaka buraya uğramanızı tavsiye ederim. Güzel bir ada, eğlenebileceğiniz bir ada. Yani gelip burada on yirmi dolar harcayarak çok güzel bir şekilde e, gezebilirsiniz. bir dolara gidiyorsunuz, bir dolara geliyorsunuz. Özel feribot tutmak isterseniz de beş altı dolara feribotlar tutuluyor yani kişi başı. Onun dışında adayı gezmek isterseniz motorlar falan kiralayabilirsiniz. Ya taş patlasın otuz kırk elli dolara yani mükemmel bir gün geçirebilirsiniz burada. Gönlünüz doya içecek içerek, gönlünüz doya yemek yiyerek. Hani e, ucuz bir yer, güzel bir yer, eğlenilebilecek bir yer.
Paraşüt, jet ski, ondan sonra aklınıza gelebilecek her şey var yani burada eğlence olarak. İnsanlar sahilde top falan oynuyorlar böyle. Yani güzel bir ortam. Sahilin kumu, suyu, her şey güzel. Adanın arka tarafları falan da var. Ee, feribotta gelirken görmüştük zaten. Ada böyle uzanıyor boydan boya. Etrafı çevrili. Adadaki çöpleri toplamak için arkadaşlar birden fazla çöp arabası geziyor böyle. Şu an gördüğüm üçüncü araba. Şu karşıda da bir tane araba var. Ada tertemiz yani. Yerlerde falan hiçbir şekilde çöp yok. Her yer böyle tertemiz. Size bahsettiğim minibüsler de arkadaşlar hemen buradan kalkıyor. Ee, o bizim feribotla indiğimiz yer şurası. Şuradan böyle yürüyerek burada minibüslere binip e, adayı gezebilirsiniz. Oha, burada Türk bayrağı var arkadaşlar. Şu an fark ettim. Merhaba abi. Adada arkadaşlar Türk bayrağı falan var böyle. Türk bir abiyle tanıştım. Abi merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun abi burada?
Bak şunları satıyoruz. Eşim bunu satıyor.
Aa.
Ben de sahildeki yüzme balonları var ya. Can simidi, onları kiralıyoruz biz.
Evet. Abi eşin buralı mı peki?
Buralı Tayı.
Ne zamandan beri buradasın abi?
Beş yıldır buradayım.
Vay. beş yıldır. beş yıl önce mi evlendin peki?
Evet.
Vay.
Gelir gelmez evlendik.
Abi çok iyi.
<laughs> Resmi evlilik var yani.
<laughs>
Şey değil. İmam nikahı değil.
Aa, aa çok iyi abi. Tayland'ı nasıl buluyorsun abi?
Ne açıdan?
Ya e, gezilecek, eğlence, güzel mi? Alım gücü mesela veyahut da ne bileyim.
Alım gücü buranın insan için çok çok düşük. Gezmek, görmek için güzel bir ülke. Sadece deniz kenarı Pattaya'dan ibaret değil Tayland.
Tabii ki tabii ki.
Tropikal bir iklim olduğu için her yer her daim yeşil. Nehirler, dereler. Yani gezecek yeri çok Tayland.
Evet evet ben de geleli
Sadece Pattaya'dan, Bangkok'tan ibaret değil.
geleli bir buçuk ay oldu. Yani gerçekten çok güzel.
Sadece Pattaya'da mısın? Geldi geleli.
Yo, Bangkok'a gittim, Trat'a gittim, Chonburi, Rayong oralara falan gittim.
Ha iyi iyi gez. Tayland.
Gezeceğim daha ya. Daha bir iki ay daha gezmeyi düşünüyorum.
Tayland güzel. Yukarı kuzey tarafına çık. Chiang Mai, Chiang Rai tarafına. Oralar biraz daha doğal. Yani daha az turist, daha yerel insanın bol olduğu yerler.
Aa, çok iyi. Abi ee, sana kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol, sağ ol. Sana da kolay gelsin.
Abi görüşürüz.
Şu arkadaşını bir göreyim nerede ya?
Aa, arkadaşım orada. Gel tanışalım, tanıştırayım seni.
Bakayım kimdir, nedir?
O da burada evlenmiş. O da senin gibi.
Allah Allah.
Valla.
Sen yaş kaç?
yirmi bir.
yirmi bir mi? Oho.
yirmi ikiye daha iki üç gün önce girdim.
Memleket neresi?
Hataylıyım abi.
Hatay. Ha.
Sen?
Ben Muğla, Milas.
Aa.
Nerede? Gel şöyle sahilde mi?
Fenerbahçeli formalı bir abi getirdim. Alper.
Puyan, Puyan. E sen de burada yaşıyormuşsun, evliymişsin.
Aynen abi, ben Pattaya'da kalıyorum ya.
Pattaya'da.
Aynen.
Allah Allah. Ne, ne, ne iş yapıyorsun buralarda?
Ben abi yeni taşındık buraya. Eşim B M W'de çalışıyor burada Rayong'da.
Şeyin bahsettiği arkadaş sensin ya. Muhammed'in. Muhammed'le konuştuk bir ara bahsetti.
Ha evet evet evet.
Arkadaşlar Türk abiyle biraz sohbet muhabbet falan ettik. Adada bunun gibi böyle yedi tane plaj varmış. iki üç tanesi ön tarafında, geri kalan dört tanesi de arka taraftaymış. Burada abi söyledi işte iki yüz bahta falan da motorlar kiralayabilirsiniz, gezebilirsiniz falan filan dedi. Yani buraya gelmenizi tavsiye ederim. Gerçekten e, çok güzel bir ada. Biz şimdi e, feribota yanına gidiyoruz. Bakayım saate, on beş dakika sonra kalkacak. Son feribot saat beşteymiş. Arkadaşlar e, feribotla biz tekrardan Pattaya'ya geldik. Çok güzel bir gün batımı manzarası vardı. E, feribotta gün batımı manzarasını izledik. Hala da gün batmış değil. Bu şekilde güneş burada duruyor. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.